Ne sağcısın ne solcu, futbolcusun futbolcu. Selçukçum tam ortadasın açının, helal olsun. İnsanlığa çok önemli bir mesaj verdim ben. <laughs>
Hoş geldin İhsan'cığım.
Hoş geldin, hoş bulduk.
Evet, sen de hoş geldin, ben de hoş geldim.
Evet, Tasarım Fabrikası'nda yine karşınızdayız.
Evet, teşekkür ediyoruz kendilerine bize bu güzel stüdyoyu ayarladıkları için, kullanmamız için, yardımcı oldukları için.
Evet, elli yıldır. <laughs> Neyse. Şimdi Selçuk, sen şimdi Yeşilçam takıntılı bir herifsin.
Evet.
Ben de senin sayesi, sayende bazı şeyleri böyle sana sorarak öğreniyorum. Geçenlerde konuştuk ya, dedik bizim sabahımız akşam akşamımız futbol.
Aa, hiç yapmayız halbuki.
Cem, Cem sağ olsun e, blokaj koyduğu için e, ambargolu futbol, yani bir iki bölüm bir şeyler çektik, çekeceğiz ama şey muhabbetlerine bizi güncel futbol muhabbetlerine pek e, sokmuyor.
Ben de istemiyorum açıkçası.
Ben aslında çok istiyorum yani, böyle içimde bir Rasim <laughs> Ozan Kütahyalı var.
Ya ahlaksız adam diye böyle çıkıştı var ha.
<laughs> Elimde boruyla falan. Neyse ama dedik ki ya en azından madem biz futbolla yatıp kalkıyoruz, e, sinemayı da çok seviyoruz.
Evet.
Yeşilçam'ı da bilhassa sen ekibimizin Yeşilçam e, uzmanı olarak karşımızdasın.
Hı hı. Evet, teşekkür ederim.
Dedik bunu bir birleştirelim, yani Yeşilçam'da futbol konuşalım.
Evet.
Ben şimdi tabii Kemal Sunal'ın filmlerini biliyorum yani. E, ama elbette ki onunla sınırlı değildir. Bir, elimizde bir sayı var mı?
Yok.
Kaç tane film var?
Ee, ya aslında bakacak olursak e, şeyi saymıyorum. Son dönem çekilen iki bin yılına kadar e, yaklaşık on dokuz tane, bakayım on altı tane, özür diliyorum. on altı tane film var. bin dokuz yüz elli ikiden iki bin yılına kadar e, on altı tane futbolla alakalı, sporu katmıyorum diğer branşları falan, futbolla alakalı on altı tane film var elimizde.
Şu bin dokuz yüz elli ikideki ne ya? Onu merak ettim.
İlk film İstanbul Yıldızları ismiyle Orhan Atadeniz ve Mehmet Muhtar'ın çektiği bir e, siyah beyaz bir film.
Yani futbol ne kadar ön planda acaba bu filmde?
Bulamadım ben. İzleyemedim. İz, bulamadım yani, konusuna da bakamadım.
Ha, hikayesi falan.
Ha, ha, yani bulabildiklerimle ve dikkate değer olanları e, seçtim sizin için.
Ha.
Birkaç tane, altı yedi tane, onları konuşacağız.
Şimdi biz mesela yani bir yani bu ekipte e, dört kişiyiz. Andaç Fenerbahçeli, geri kalanı Galatasaraylı.
Anlayacağınız üzere.
E, bil, bilmiyorum ki, olabilir.
Anlamışlardır herhalde şimdiye kadar bu kadar.
Metin Oktay'ın aktörlüğünü biliyoruz. Metin Oktay,
Evet, o zaten özel çektiler ona Taçsız Kral filmi.
evet. Şimdi ben onu da biliyorum.
Ondan da bahsedeceğim.
Ha, sen ondan bahsedeceksin.
Tamam.
Peki şimdi ön plana çıkan, şimdi Aziz Nesin'in Gol Kralı vardı. O sinemaya uyarlanmıştı.
Evet. İnek Şaban var Kemal Sunal'ın yine.
Ee, o da keza şey.
Ve o, onun aslında şöyle başlayayım ben sana.
Tamam.
Yeşilçam ve futbol üzerinden bir başlangıç yapayım.
Hadi bakalım.
Şimdi Yeşilçam dediğimiz e, Türk sineması bin dokuz yüz on dörtte başlamıyor. bin dokuz yüz ellilerden itibaren bir yükselişe geçiyor Türk sineması. İkinci Dünya Savaşı sonrası elde edilen hikayeler, senaryolar, yaşananlar sinemaya da aktarılmaya başlanıyor. Sadece edebiyatta değil, diğer sanatın diğer dallarında değil, sinemaya da aktarılmaya başlıyor. Bu yıllarda futbola da bir göz kırpıyor Yeşilçam, Türk sineması. Hem Yeşilçam'ın yükseliş dönemi hem Türk futbolunun çıkış yaptığı bir dönem. bin dokuz yüz kırklardan çok fazla futbolcu bilmeyiz ama bin dokuz yüz ellilerden itibaren işte Turgay Şeren, Lefter, bin dokuz yüz ellilerde futbolun içinde olan insanlar bunlar ve futbolun gitgide Türkiye'ye yayıldığı.
Zaten bu ilgi sonrasında akıl ediyorlar profesyonel ligi kurmaya yani.
Evet, bin dokuz yüz elli dokuz önce <laughs> neyse oraya ki
Ancak o elli dokuzda. <laughs> Yani düşün bu ilgi olma, yani o ilgi artışı olmasa belki elli dokuzda da lig, profesyonel lig.
o aslında biraz şey, bin dokuz yüz elli dokuzda UEFA diyor ki bana e, Avrupa kupalarına takım göndereceksin, bana lig kur.
Evet evet.
O yüzden e, profesyonel bir lig kuruluyor. Oradan başlıyor.
Zaten benzeri şey Avrupa için de geçerli. Yani esas manada bu kadar e, büyük e, dikkat çekmeye başladığı dönem televizyonların evlere girmeye başladığı dönem.
Aynen öyle. O, o konu başka bir şey de belki konuşuruz ilerleyen dönemde. Şimdi Yeşilçam'ın büyümesiyle beraber Türk futbolu da büyüyor. Ama bunlar tabii birbiriyle alakalı değil, birbirine paralel bir şekilde birbirlerini de etkiliyorlar aslında. Ee, işte az önce de söylediğim gibi ilk film İstanbul'un Yıldızları bin dokuz yüz elli iki yılında çekilen bir futbolla alakalı bir film. Yeşil sahaya Türk sineması, kameralar adım atmış oluyor. Sonra uzunca bir müddet e, bir film çekilmiyor, on sene kadar. on senenin sonunda Aşk Yarışı isimli Mehmet Dinler'in bir filmi var. Onu da bulamadım, izleyemedim. E, Ama Gol Kralı Cafer diye e, Hulki Saner'in e, çektiği ve YouTube'da da bulabileceğiniz, kolaylıkla bulabileceğiniz bir film e, mevcut. Suphi Kaner başrolde oynuyor. İstersen sana biraz ondan bahsedebilirim.
Bana ondan bahsetmeden önce şöyle bir şey soracağım, daha doğrusu bir fikir şey yapalım.
Hı hı.
Bu filmlerin Mimar Sinan Üniversitesi'nin arşivinde bulunma ihtimali var mıdır sence?
Olabilir. Çünkü Türk sinemasının çok fazla filmi orada. Gün yüzüne çıkmamıştır veya yanmıştır.
Hmm.
Çünkü bayağı çok yan, çok kolayca yanabilen malzemelerden üretildiği için e, kolayca yanabiliyor.
Evet maalesef. Tabii tabii tabii. Biz bir bakalım, bulursak bir de onlar hakkında da konuşuruz.
Olabilir.
Tamam.
Olabilir. Bunu da bir köşeye yazalım.
Tamam.
Ha, bir şeyden bahsedeyim aslında. Yeşilçam'da en çok kullanılan takım Fenerbahçe gibi e, araştırmalarıma bakacak olursak.
Hı hı.
Çünkü şöyle bir şey var.
Ertem Eğilmez faktörü. <laughs>
Ertem Eğilmez'in de filmini ben denk gelmedim aslında. Hatta hiç yok Ertem'in filmleri. Ertem Eğilmez'in filmleri.
Hayır hayır, şeyden ötürü şimdi Hababam sınıfında bütün sınıf Fenerbahçelidir ya.
Ha evet.
Şimdi şöyle bir de bir yaygın kanaat var. Demek ki herkes o dönem Fenerbahçeli çok.
Evet.
Bu tamamen aslında Ertem Eğilmez'in bir aslında şeyi.
Çok fazla.
Çünkü o dönemlerde yani bin dokuz yüz yetmiş beşte baktığında yani şampiyonluk sayıları falan elli dokuzdan itibaren alırsak ki no, makulü o.
E, tabii. Galatasaray'ın sekiz, Fener'in de büyük ihtimal öyle saymadım o dönem.
Evet yani benzer sayıda şampiyonlukları var. Aslında yani E, hitap ettikleri nüfus da oransal olarak birbirlerine yakın.
Yakın.
Dedikten sonra evet sözü sana bırakıyorum. Neden Fenerbahçe ön planda?
Şimdi çok fazla iş adamıyla alakalı olabilir diye düşünüyorum. Ben bu tamamen varsayım üzerinden hareket edeceğim. Burada benim e, elimde bir veri yok. Oturup da bunu araştırmadım. E, iş adamlarıyla alakalı, devlet yönetimi, devlet kademesindeki insanların e, Fenerbahçeli olmasıyla alakalı o, olabileceğini düşünüyorum. E, çünkü o dönem biliyorsun devlet e, daha da e, her alanda kendini hissettiriyor. İşte e,
Şimdi hissettirmiyor mu?
orayı karıştırma <laughs> yapıyor. Düşün, Amigo Hüsnü var. Aydemir Akbaş'ın başrolünde oynadığı film. Adam Fenerbahçeli oynuyor.
Ki yani Aydemir Akbaş
Aydemir Akbaş karıyı ben boşarım Galatasaray için diyebilen bir insan. Düşünün yani. bin dokuz yüz
ya, e, hayatını kaybetmeden bir, çok kısa bir süre önce Galatasaray Genel Kurulu'nda gene bir şeyler anlatıyordu rahmetli.
yetmiş beş. Bir iki sene önce gene bir şeyler san.
Yok be, ne bir iki sene öncesi.
Geçen sene mi?
Hayatını kaybetmeden birkaç haftadır yani ay bile değildir. Şeyde direkt zaten şeyde ya divanda ya böyle oturmuş bir şeyler anlatıyordu.
Kurula katıldı.
Yani.
<laughs> Yani o adam bile düşünün bu etkiyle Fenerbahçe rolü oynamış.
Ee, bu biraz şey Selçuk yönetmenlerle alakalı. Ben sana söyleyeyim hani sen şey diyorsun ya o mu şu mu bu falan.
Hı hı.
Ee, filmi çeken yönetmen ve senaristler yani gerçekten bir tesadüf.
O dönem Fenerbahçelilermiş.
Ee, evet yani.
Yani o, onun etkisiyle mesela çok kişi Fenerbahçeli olmuştur.
Evet.
Yani bizim bir birkaç kuşak ötemiz yetmişler altmışlarda doğanların birçoğunun Fenerbahçeli olmasının nedeni bu olabilir diye düşünüyorum. Bu tamamen benimki var şey fikir yürütme.
Az önce söylediğim gibi çok büyük fark yok aslında da neyse o başka bir konu.
Neyse, görünüş açısından. Neyse. Ele alacağımız ilk film Gol Kralı Cafer isminde Suphi Kaner'in başrolünde oynadığı, Hulki Saner'in yönetmen koltuğunda oturduğu bir film. Ee, aslında bu film İnek Şaban filmiyle aynı.
Evet.
Senaryo aynı değil. yüzde yetmişi sekseni aynı. İkisi de gol kralı demesine rağmen işte Cafer bir kalecinin yerine geçiyor. Melih'ti galiba kalecinin ismi. Onun yerine geçiyor. Alemci bir tip. Onu gönderiyorlar. İşte Cafer'i kaleye geçiriyorlar. Cafer finalde gol atıyor falan filan. Oradan gol kralı Cafer diye böyle sevgilisiyle evlenmeye çalışan bir kahveci çırağının futbolcu olma macerası. Yani çok basit bir senaryo üzerinden çok basit bir hani mutlu sona giden bir hikaye anlatmışlar. Gol Kralı Cafer filmine bin dokuz yüz altmış iki.
Hangi takımda oynuyor Cafer? Beşiktaş mı?
Ee, takım yok.
Ha.
Göstermiyor. Onu orada göstermiyordu.
Siyah beyaz sanki.
Siyah, film siyah beyaz da <laughs> takım siyah beyaz da bilmiyorum.
Hayır ya.
Komple Beşiktaş olabilirlik. <laughs> Büyük Beşiktaş. Diğer filme istersen geçeyim. Ee, sevgili Öztürk Serengel'in Şepkemin Altındayım isimli filmi. Aslında filmin diğer adı da Deli Futbolcu.
Hmm.
Yine e, Gol Kralı Cafer'deki gibi benzerinin yerine geçen bir karakter.
Ha, şimdi mesela bunlara baktığında şimdi bunlar altmışlarda çekilmiş yapımlar.
Hı hı.
Nasıl bir futbolcu prototipi var karşımızda?
A, alemci, e, işte hiç antrenman yapmayıp başarılı olan, Yeteneklerini sergileyen ki zaten o dönem antrenman ne kadar yapabilirsin?
Alemci.
Türkiye'deki standartlar belli. Türkiye için konuşuyorum. Türkiye'deki standartlar belli. Ee, antrenmanlar stadyumlarda yapılıyor çoğunlukla.
Selçuk başka takımları bilmiyorum da bizim takımımız lisede yapıyor.
Lisede yapıyor da şeyi mesela İnek Şaban filminde Ali Sami Yen'de yapılıyor antrenman.
Hayır, hayır, uzun bir süre Galatasaray lisede yapıyor yani futbolcular.
Yapıyor. Beşiktaş'ta şeyde yapıyor. Dol, e, Çırağan Sarayı'nın bahçesi o zamanlar Şeref Stadı, stadı ama sonra kullanılmıyor.
Ama o stat
Beşiktaş oraya geçiyor.
ha.
Antrenman sahası olarak. Şeyde de vardır o Gol Kralı filminde o sahne vardır. Onun da Reels'ını yapmıştık, izleyebilirsiniz. Şepkemin Altındayım filmi. Öztürk Serengil'in çıkış yaptığı altmışlardan bir film. bin dokuz yüz yazmamışım. Aa, notunu almamışım. Neyse. Ha bu arada Gol Kralı Cafer filminden bir detay daha vereyim size. Gol Kralı Cafer filminde kale arkasında birçok sahne İnönü Stadı'nda çekiliyor. Eski İnönü. Şimdi ne park? Tüpraş Stadyumu <laughs> çekiliyor.
Tüpraş.
O dönem İnönü Stadı yapıldığında şey tarafındaki, gazhane tarafındaki kale arkası tribün yok. Orada bir duvar var. Eski görüntülerden e, bilenler var.
Yani Maçka Küçük Çiftlik Park'a doğru giden taraf.
Aynen. Yani kamera açısına göre sol taraftaki kale arkası tribünler yok. altmış iki altmış üç senesinde yapılmaya başlanıyor. O inşaattan arkada inşaatın görüntüleri de var. Hani öyle nostaljik yapmak, nostalji içeriği sevenler için iyi bir anı olabilir. O filmi izleyebilirler. altmış iki altmış üç senelerindeki o Beşiktaş stadının yenilenme çalışmaları sırasındaki görüntüleri görebilirsiniz efendim. Şepkemin Altındayım'a bahsediyordum. Ee, yine bir benzerlik hikayesi. Az önce dediğim gibi futbolcu, ayyaş bir futbolcu, umursamaz bir futbolcunun yerine geçen benzerinin hikayesinin anlatıldığı bir film. Klasik Öztürk Serengil şakaları, işte komiklikleri, Vahi Öz'le beraber karşılıklı atışmaları, işte eğlenceli bir film, izleyebilirsiniz. Başrollerde Öztürk Serengil.
Burada hangi takım?
Yenerbahçe.
Ha tamam.
Fenerbahçe yerine Yenerbahçe var. Galatasaray'da var mıydı hatırlamıyorum şu anda. Tekrar izlemem lazım. Bayağı oldu izlemeye.
Ha, peki. Evet, devam edelim. Artık yetmişlere geliyor muyuz?
Ee, yok hala altmışlardayız, altmış beşteyiz. Önemli bir film aslında bu. Spor, futbol açısından. Aynı yıl vizyona giren Şenol Birol Gol filmiyle benzerlik içeren bir biyografi anlatan Taçsız Kral, Metin Oktay'ın filmi.
Hmm. Hı.
Gönül Yazar ve Ajda Pekkan'la karşı, kamera karşısına geçiyor kendisi. Rahmetli Metin Oktay. Futbolculuk hayatını anlatıyor. İşte İzmir Damlacık Spor'dan Galatasaray'a gelişi, Galatasaray daha vefalı sözleri falan, o unutulmaz repliklerinden birkaçı. Atıf Yılmaz yönetiyor. İlk e, biyografik futbol biyografisi filmlerinden biri diyebiliriz Türk sineması için.
Bunu izlemek kolay mı? Yani şeyde bulunuyor mu?
Var galiba ya, YouTube'da olması lazım. Ya bulabilirsin, hiç yoksa Google'dan ararsan bir yerden çıkar yani, izleyebilirsin. Ee, önemli bir film. Ee, bir sporcunun e, kamera karşısında ne kadar başarılı olabileceğini de görüyoruz aslında.
O şey var ama e, ruhunda var.
Bu çok, çok yani yakış, yakışıyor çok, hem yakışıklı hem de o kameraya da yakışıyor rahmetli.
Yakışıklı falan ya bir de. Evet.
bin dokuz yüz altmış beş yapımı siyah beyaz güzel bir film. İzlemenizi de tavsiye ederim. Devam ediyorum izninizle İhsan Bey.
Lütfen. Burada yok şey dur izin vermiyorum.
Aa, hayda.
Ee, aynı dönemin yani sonuçta Türk futbol tarihinin bir diğer büyük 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 efsanesi e, Lefter için de yakın zamanlarda şimdi bir dizi e, ha, dizi galiba Netflix'te olacak yanılmıyorsam.
Dizi mi film mi? Vallahi onu biliyorum, duydum.
E, Film filmse de film dizisi de yani umarız ama iyi bir şey çıkar sonuç itibariyle.
Hı hı.
Onu diyecektim mesela hayret aslında yani nasıl o dönemde yapmamışlar.
Lefter'in şöyle bir Lefter bir dönem önceki futbolcu olduğu için hani belki hani sinemaya adapte olamamıştır falan filan ya da ne bileyim sinemayı sevememiştir, bilemiyorum.
Tabii. Yo onluk bir şey yok ki. Madem o kadar Fenerbahçe şey hani keşke o yönetmenler böyle bir efsaneyi çekselerdi yani.
Keşke yani yapmamıştır.
Neyse tamam.
Neyse, bizi çok alakadar etmiyor.
Yo ediyor ediyor yani ülke için önemli bir şey. Neyse.
Ee, sıradaki filmimiz Ne Hakem?
Hı, oho.
Sad- <laughs> Sen de şaşırttı.
<laughs>
Ee, bir hakemin e, ailesinin hakem olmasını istemediği bir baba.
Bak sen.
Sadri Alışık oynuyor.
Aa,
yetmiş dört yapımı. Ee, ama şöyle söyleyeyim. Filmde hakemlik ile ilgili en başta bir var. Hakemliğini görüyoruz. Düşüyor falan, kalkıyor. Maç içinden birkaç görüntü. Ve sonda finalde birkaç sahne var. O kadar.
hangi stadyum?
Filmin İnönü'dür. Başka nerede oynayacak?
İnönü evet.
Ali Sami Yen'de falan çekmiyorlar genelde. İnönü'de çekiyorlar.
O yok ki zaten altmış. Ha yetmişte var pardon.
Var, altmışta yapılıyor. Oksal Pekmezoğlu yönetmiş filmi.
Hı hı.
Yani ben izledim, çok bir keyif alamadım.
Aa.
Yani hakem, futbolla alakalı çok fazla bir şey yok. Çapkın bir hakem, ailesi var falan böyle.
Ha.
Biraz tırışkadan bir hikaye.
Ya ben artık o filmlerde e, kendimi şöyle bir pozisyonda buldum. Ulan dur bakayım eski İstanbul nasılmış falan.
Ben de öyle yapıyorum.
O çok rahatsız edici bir şey. Filme bir türlü odaklanamıyorum. Aa bak bu o zaman yokmuş.
Yok, bende de.
Aa bak Dolmabahçe'de yol şöyle şuradan sağa dönülüyormuş.
Hmm.
Yok ışıklar yokmuş falan filan. O biraz böyle canım sıkmaya başladı. Demek ki sende de benzer bir durum varmış.
Bende de var yani. Diyorum ya az önce İnönü Stadı'nın hikaye şeyi arkada yıkılıyor falan, merak eden.
Evet ar arkada. <laughs> Devam edelim.
<laughs> Devam edelim.
Tamam hocam anladık.
Tamam hocam, anladık. Bu biraz erotik bir film aslında. Komedi erotik. Aydemir Akbaş'ın Biyonik Ali Futbolcu isimli bin dokuz yüz yetmiş sekiz yapımı bir film.
Zaten senesi de bir şeyleri anlatıyor gibi.
Yani Erotik Furyo serimizi de çok izlenen videomuzu da izlemek isterseniz kartlara bırakıyorum.
<laughs> Nedense.
<laughs> Nasıl ortaya çıktığını içinde zerre e, tamamen bilgilendirici bir içerik. Bizden öyle zart zurt içerikler beklemeyin efendim.
Evet.
E, şimdi Galatasaray ve Yenerbahçe takımları arasında büyük bir rekabet var.
Of.
Bunu okuyacağım hikayeyi. Yenerbahçe yöneticileri Yugoslavya'dan bir kaleci getiriyorlar.
Aa, benim hemşerim.
Şey var, şöyle bir şey var. Aslında bu dönemde çok fazla Yugoslav futbolcu muhabbeti var. Sen de denk gelmişsindir. Az sonra Gol Kralı filminde, İnek Şaban filmlere falan denk geleceğiz.
Tabii.
İşte e, bunu getiriyorlar Yugoslav kaleciyi. Ameliyatla mekanik bir aksam konacak herife. Tamam mı? Bunun için de kliniğe getiriyorlar. Bu arada da kaçak sigara satıcısı Ali var. Sigara sağlığa zararlıdır, bunu unutmayın. Zabıtadan kaçarken bu kliniğe giriyor. Ali ile kaleciyi karıştırıyorlar. Ali'yi ameliyat ediyorlar. Bu e, mekanik aksamı buna takıyorlar. Ali'ye ayrıca bir de iğne yapıyorlar. Bu iğne de Ali'nin adı Trbişonoviç oluyor bu arada. <laughs> Ali'ye yapılan bu iğne cinsel gücü arttırıcı bir iğne. <laughs> Erotik film olmasından anlayın efendim. E, formdan düşmemesi için de kadınlardan uzak kalması ge- gerekiyor. E, karşı takım rakip Galatasaray da bunu e, sürekli kadın gönderiyor buna.
Al işte.
Çapkınlıklar falan filan. Film boyunca bol bol e, nü sahneleri sah- şey, erotik film abi.
Aa. Ha ben böyle işte ha bayağı ha.
Yok yok, bildiğin erotik film. Şey, o Furya'nın filmlerinden biri. Biyonik Ali Futbolcu diye. Çok komik sahneleri var. Ben bir aç, açtım izledim. Yani atarım sana, çok güleceksin.
Yani komik mi erotik mi?
Komik, komik abi, o dönemki bütün erotik filmler komik.
Komik erotik. Gerçi evet yani doğru aslında.
E, yani sağ olsun kim, Yılmaz Atadeniz o, o serinin, o Furya'nın önemli isimlerinden.
Evet.
Böyle böyle bir film efendim, e, izleyebilirsiniz.
Tamam hocam anladık.
Ailenizle izleyemiyorsun yani, bilmiyorum, neyse. Devam ediyorum.
Kangele kangele.
Kan gele kan. <laughs> Neyse, İnek Şaban filmine geçmek istiyorum.
Şükür.
Ee, Gol Kralı Cafer filmiyle paralellik gösteriyor dedim. Ee, aslında e, yok o şey İnek Şaban değil, Gol Kralı.
Aziz Nesin. Tamam.
Ben Gol Kralı mı dedim az önce?
Evet.
O zaman İnek Şaban'dan bahsedeyim, sonra Gol Kralı'na geçeyim.
Tamam.
Çünkü seksende <laughs> Gol Kralı, yetmiş sekize geçiyoruz tekrar.
Tamam.
Şimdi Galatasaray ve Fenerbahçe arasında e, bir dönem çok fazla futbolcu kaçırma muhabbeti oluyor. E, bu doksanların ortasına kadar, Bosman Kanunu'na kadar böyle gidiyor bu. Oradan kaçırıyor.
Gene var Selçukcuğum.
E, Has ya eskisi gibi değil bak, mesela Hasan Vezir transferi diye bir şey var.
<laughs> Skriniar.
Adamı kaçırıyorlar.
Evet ya.
Ergun Gürsoy adamı kaçırıyor. Ee, yat, yattaydı galiba, bir yere götürüyorlar. Kimse haber alamıyor. İmza atana kadar bırakmıyorlar adamı ya. Öyle bir adam kaçırma. Yani resmen adam kaçırma. Şimdi İnek Şaban filmindeki mafyadan bahsediyorduk. Film aslında bayağı futbol filmi. Çünkü maça çıkılıyor, maçta kalecilik yapılıyor. Kemal Sunal bayağı kalecilik yapıyor. İşte karşı tarafın futbolcu sahaya atılıyor, şike yapılıyor. <laughs> Bildiğin burada Galatasaray ve Fenerbahçe.
Burada takımlar belli mi?
Orada zaten hatta gazete vardır.
Ha tamam.
Galatasaray'da bir de şey, Bülent Galatasaray'da, altta da Fenerbahçe'de bir dev diye iki tane gazete haberi vardır.
Evet.
Onları da koyarım ben ekrana. Yani bayağı onlarda şey yok yani, Galatasaray Fenerbahçe muhabbeti yok. E, bayağı normal. Şeyde de hatta en başta jenerik akarken şey diyor, Galatasaray ve Fenerbahçe kulüplerimize çok teşekkür ediyoruz falan diye.
Tabii.
Böyle bir teşekkür şey de vardır. Devam ediyorum. Gol Kralı filmi. Az önce yanlışlıkla ismini söylediğim.
Evet.
bin dokuz yüz seksende e, Kartal Tibet'in yönetmenliği, Aziz Nesin'in e, kitabından uyarlanan film. E, zengin bir çocuk Sait diye e, Futbolcu olmak istiyor ama gözleri çok bozuk. Bir kaza eseri gözleri iyileşiyor. Futbolcu olmak için de Duvar Ahmet, Fenerbahçeli Duvar Ahmet'e başvuruyor. Fenerbahçeli Duvar Ahmet'le alakalı şurada bir Reels'ımız var. Onu da izleyebilirsiniz. Ne kadar çok video yapmışım ben ya. Bunlar güzel. Bunları da izleyebilirsiniz. Duvar Ahmet'e başvuruyor. Duvar Ahmet de buna futbolculuğun inceliklerini, pisliğini öğretiyor. Ee, işte surata tükürmeler, kornerde tekme atmalar, şöyle yapmalar, böyle yapmalar. E, filmde ilginç bir detay var. Film için çekilen bir fotoğraf var. Sait Beşiktaş'ta oynuyor. İşte film için çekilen bir fotoğrafta Beşiktaşlı futbolcularla Kemal Sunal da sıraya giriyor. Filmde takımda on iki kişi var.
Evet, on iki, evet.
<laughs> Onu da görebilirsiniz. Google'da arattığınız vakit öyle bir detay görebilirsiniz.
Ya abi kimi çıkaracaksın o kareden şimdi? Ha, hiçbir futbolcu çıkmak istemez.
E, tabii canım, on iki kişi görünüyor. İşte Sait gol kralı oluyor, başarılı oluyor falan. E, sonra peşinde kızlar koşmaya başlıyor. Gücün getirdiği çekicilikler. Neyse, izleyebilirsiniz. İzlemişsinizdir çoğunuz, biliyorsunuzdur Kemal Sunal'ın bu filmini, Gol Kralı. Başarılı bir eser. Aziz Nesin'in güzel bir eseri. Kitabı da güzeldir. Okumanızı da tavsiye ederiz. E, Futboliye var. Aydemir Akbaş'ın e, filmi. Darbeden sonra erotik değil bu.
<laughs> Düz.
<laughs> Dümdüz bir komedi filmi. E, burada ilginç bir detay var. Futboliye filminde Aydemir Akbaş hem Hüsnoviç'i canlandırıyor.
<laughs> Yine bir Yugoslav.
Yine Yugoslavya'dan gelen bir futbolcu. Bu da amatör futbolcu. Futbolcu olmak istiyor. Onun yerine geçiriyorlar. O da Hüsnoviç taklidi yapıyor. Yugoslav futbolcu taklidi yapıyor. Hem Hüsnoviç oynuyor. Yani Hüsn şeyi oynuyor. Futbolcu. Hem de voleybol antrenörü olan kadını, ablasını oynuyor. Kadın rolünü de canlandırıyor Aydemir Akbaş.
Hayda.
Yani çok ilginç. Bahar Öztan'la beraber hafif böyle erotik sahneler var ama çok hafif. seksen üçte tabii bu darbeden sonra öyle açık açık yapamıyorsun.
Netekim yapamazsın onu.
Yani kaybolan devlet otoritesi <laughs> tepenize biner. Bahsedeceğim son filmde İlyas Salman'ın Yayaya Şaşaşa filmi. Ee, seksen beşte yapılan bir film.
Ha, ben onu hiç bilmiyordum.
Ümit Efekan yönetmenliğinde. Bir kapıcının oğlu futbolcu olma hayalleriyle yaşıyor. Amatör ligde, üçüncü ligde top, top koşturuyor. İşte forvet oynuyor. Bir gün futbolcu olma hayaliyle yanıp tutuşuyor. Babası da Münir Özkul istemiyor bunun. Çalış, iş yap, memur ol, sigortan yatsın kafasında sürekli dövüyor oğlunu falan. En sonunda keşfediyorlar İlyas Salman'ı. Fenerbahçe'ye kadar transfer oluyor. Yine bir Fenerbahçe e, detayını görebilirsiniz. Fenerbahçe'ye kadar transfer oluyor. İşte aynı binada oturan Fenerbahçeli futbolcu Selim var. Onunla arası iyi. İşte Selim'in yerine bunu transfer ediyorlar. Selim'i Adana'ya gönderiyor Fenerbahçe falan filan olaylar gerçekleşiyor. Finalde de onu da size bıraktım. Spoiler yemeyin. Finalinde izleyin. İlginç bir eser. seksen beş senesinde yapılmış. İlyas Salman'ın başrollerinde oynadığı bir eser diyebiliriz buna.
Peki bir şey soracağım.
Tabii.
Yani bu bir ekleme de olabilir. Nereden baktığına bağlı.
Hı hı.
Ee, iki binler sonrasında da var.
Çok var.
Ee, işte neydi? Dar alanda, dar alanda kısa paslaşmalar.
Dar alanda kısa paslaşma. Onu ben hiç izleyemedim.
Ee, ondan sonra yeni bir Fenerbahçeli yönetmen olan Murat Şeker'in, evet, en son geçenlerde de bu General Harrington Kupası için çektiği bir e, film vardı.
Onun zaten bütün filmleri kupası.
Ee, eyvah, filmin adını unuttum.
Zafer'in Rengi.
Ha, Zafer'in Rengi. Daha öncesinde de vardı yine bir film.
Çok var, çok. Çok yani futbolla alakalı iç içe olduğu için futbolla çok fazla film yapıyor ama hani şey bu yetmişler ben daha çok Yeşilçam'dan bahsettiğim için ve bunlar hani futbol hikayesinden çok bir aşk üç şeyinde hikayesi olduğu için onlara çok değinmek istemedim açıkçası.
Ee, evet. Fenerbahçeli yönetmenler uğraşıp didinip ta- takımlarını ön planda tutan filmler çekiyorlar.
Çekiyorlar.
Demek ki Galatasaray, Galatasaray Liseliler ekseriyetle hep diplomat falan oldukları için hiç böyle bu işler.
Aynen, devleti yönetmekten fırsat bulamıyorlar.
<laughs>
Neyse ki sarı saçlı bir oğlan çıktı da ortalığı karıştırdı.
Eyvah.
Bir sonraki bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Cem, Cem görmesin bunu.
Hoşça kalın.
<laughs> Hoşçakalın.